Merhabalar hepinize. Bugün çok önce söylediğim ancak anca yayınlayabildiğim haftalık hashtag slash vlog videosuyla karşınızdayım. Bu videodaki hashtagimiz hashtag dozkanasor. Bu hashtag adı altında bana Twitter'dan sorduğunuz sorulara bu videoda cevap vermeye çalışıyorum. İlk sorumuz Kaan Işıldak'tan. Bana sorusu streamer'la nasıl başladım, nasıl böyle bir kitleye ulaştım? Aynı zamanda Cankat Demir'in sorusu da yayıncılık yapmaya nasıl karar verdim? Bundan bir buçuk sene önce WoW'dan yeni kopmuş, yeni, yeni WoW'u bırakmış, üzerine yeni LoL'e başlamış biriydim. Türkiye sunucusu daha yeni açılmıştı ve orada çok güzel insanlarla tanıştım. Bunun üzerine bir takım kurduk. Daha sonra LoL yayıncılarını görmeye başladık. Çok fazla Twitch'te LoL yayını izlemezdim. Sadece Swift'i izlerdim World of Warcraft'ta oynadığı için, ancak böyle LoL yayınlarını gördük, insanları gördük. Çok az Türk vardı, sadece profesyonel oyuncular vardı ve bizde de fiber internet vardı. Dedik ki neden olmasın? İkinci sorumuz Low Korean G G'den. ArcheAge oynamayı düşünüyor musun? Düşünebilirim. Ancak ArcheAge'in şu an için nasıl bir oyun olduğunu bilmiyorum. İnceleyecek pek vaktim olmadı. Ama bunu soranlar da olmuştu. Onlara da aynı cevabı verdim. Şu an için elimde çok fazla oyun var ve vakit yetersizliğim var. Kendi işlerimle yayınları bir arada tutmaya çalışırken bir de ekstradan yeni oyun koyma şeyi yapamıyorum. Ancak planım var bir sürü yeni oynamak, yeni oyun oynamak adına. Umuyorum ki onlardan biri de ArcheAge olur. Bütün dünyayı patatesler yönetseydi ne olurdu? Hmm. Bence çok güzel olurdu. Her yer patates olsun. Volging Spaghetti sormuş. Bizi WoW'u nasıl bilirdiniz? Bizi WoW'u ilk yayına başladığımızda World of Warcraft oynadığımız bir dönem vardı hala. Hani LoL oynuyorduk evet ama sonuçta biz WoW'dan gelmeydik ve WoW'daki tanıştığımız insan kitlesi biz LoL oynarken hala devam ediyordu. Biz WoW'u iyi tanırdık çünkü WoW'da gerçekten beraber çok iş başardık, çok eğlendik. Doğan Paylı sormuş. Neden Deniz Dozkan Özkan? Ben bunu anlamadım. Çok basit. Deniz Özkan, Dozkan. Gayet adımı içinde barındıran, çevremde beni tanıyan herkesin ben olduğumu anlayabileceği bir nickti bu. En çok sevdiğim oyun türü ve aklına gelen birkaç örneği. Aslında en çok sevdiğim oyun türü diye bir şey yok. Hikayesini sevdiğim her türlü oyun oynuyorum. Mesela Batman gibi first person oyunları çok fazla oynayamasam da first person'la ve melee karakterler oynamakla ilgili, yakın dövüşçü karakterler oynamakla ilgili sıkıntılarım da olsa Batman serisini çok seviyorum çünkü Batman aşığıyım. Hani bu su götürmez bir gerçek. Onun dışında şu an MOBA ile çok ilgiliyim. Heroes of the Storm olsun, LoL olsun. Arada Dota'da feedlemek olsun. Çok değil, çok feedlemiyoruz. Ruslara bırakıyorum o işi ama vlog çekmeye devam edecek misin? Çünkü yoğunluktan ötürü yayın takvimini kaçırabiliyorsun. Gerçekten planım ve hani kendi hayatımı düzenleyişim bu yayın ve videolar çerçevesinde. Ancak Yani ev durumu olsun, biraz çalışma ders durumu olsun kaçırabiliyorum. Onun dışında gerçekten kaçırmamaya çalışıyorum ve yapmaya devam edeceğim. Kardeşimle beraber tüm YouTuber'ların yaptığı şekilde on şekilde soru cevaplamayı ya da kardeşinle on bula bula gibi video yapmayı düşündün mü? Kardeşimle yapmayı olabilir. Neden düşünmeyeyim? Aslında düşündük. Ancak kardeşimin çok fazla vakti yok. Hani kız okul, dershane, dershane, okul şeklinde bir sıralamayla çalışıyor. Yani vakit bulursak neden olmasın ki, vakit buldukça zaten Just Dance videoları gelmeye çalışıyor. Çok istiyoruz şu hafta bir, bir iki tane daha çekmeyi ancak kızın hiç vakti yok. En sevdiğim veya kendime örnek aldığım YouTuber'lar, yayıncılar kimlerdir söyleyebilir misin? Swifty. Böyle büyük harflerle Swifty. Kendime örnek aldım. Onu izleyerek büyüdüm diyebilirim. Büyümedim ama yani o, onu izleyerek bu işe atıldım. Onu izleyerek WoW'dan daha çok zevk aldım. Adam ya hani ne, ne diyeyim adam hakkında. Gerçekten WoW seviyorsanız izleyin. Adam izletmesini biliyor. Çok sempatik bir adam. Yani örnek aldığım biri var mı de, dersen Swifty'dir. En sevdiğim müzik nedir? Return to Mysterious Island ne zaman gelecek? En sevdiğim müzik şu an için çok böyle dönemsel sevdiğim müzikler ve gruplar olur. Şu an için Walk off the Earth grubunu bayağı seviyorum. Çok güzel cover yapıyorlar. Kendi orijinal şarkıları da çok böyle kulağa hoş geliyor. Çok rahat, çok melodik. Anything Can Happen Thursday diye bir konsept oluşturduk. Herhangi bir oyunu perşembe günü oynamayı düşünüyorum. Hani korku oyunu olsun, komedi olsun, bir şey olsun. Rastgele. Hangi oyun olduğunu siz seçiyorsunuz. Belki o, o günlerden, o perşembelerden birinde Return to Mysterious Island gelecek. Olmadı video halinde gelecek. Umuyorum. Dediğim gibi birazcık bilgisayar ve zaman sıkıntılarım var. Ancak yapabilirim. Bu haftaki hashtag videomuzun sonuna geldik. Umarım ki hoşunuza gitmiştir. Bunu haftalık bir düzene oturtmak istiyorum. O yüzden her hafta yeni bir hashtag ve yeni bir video gelecek karşınıza. Buna siz de ortak olmak istiyorsanız Twitter'dan hesap açıp o haftaki hashtagimizle cevabınızı yazabilir ve bu videoya ortak olabilirsiniz. Görüşmek üzere.